Çok ilginç.
Bu nasıl geldi aklınıza? Yani enteresan bir şey.
Benim aklıma gelmedi. Hep insanlar beni kutluyorlar. Ama hani az öncekine ergenlik dedim ya, buna da şans <laughs> diyorum. Gerçekten talih kuşu beni bayağı seviyor.
Biz bunu bayağı ciddi ciddi şu sıralarda dürüstlük diyoruz. Hiç kimseden böyle bir şey duyamazsın.
Evet.
Aynen.
İnanılmaz. Çok teşekkürler.
Benim ortağım Cihat Ersin Aydın 18 yaşından itibaren mütemadiyen girişim kuruyor.
Hı hı. Hı hı.
Öncesinde arkadaştık Cihat'la. Sonra bir gün bir kafede oturuyoruz. Cihat diyor ki ya Sadriye bırak bu işleri. Hani körlüğü anlatacaksın da kimin hayatında ne değişecek falan. Ben diyorum anlamıyor beni. Bu kadar bilinçsiz bir insan olamaz.
Hı hı.
Önümüze bir menü geldi. Şu böyle kitap gibi sayfalarca olan resimler falan dolu bir menü.
Kalın kalın.
Cihat karıştırdı. Ben biliyorum ne yiyeceğim, sen ne istiyorsun dedi bana. Dedim Cihat bak senin için bile bu kanalı açmam lazım. Ne demek ne istiyorsun? Bana menüde ne olduğunu söylemedin ki. Dedi ki 9. girişimine orada <laughs> karar verdi ortağım.
Harika.
Ve ya dedi bunu çözemez miyiz? Çözeriz. Sesli bir uygulama yaparız. Görme engeller menüyü oradan dinler. Restoranı oradan ulaşır. Yapalım o zaman dedi. Nasıl yapılır? Hiçbir şey bilmiyorum. Hani klasik Boğaziçi'liyim. Okul bitecek ve beyaz yaka olarak hayata başlayacağım. Yurt dışı hayalleri kuracağım falan, öyle bir profilim yani. YouTube kanalım için belirlediğim ismi BlindLook.
Hı hı.
İşte blindlook.com domainini aldı ve bir hafta içinde BlindLook'un web sitesi hazır.
BlindLook, an accessible world for everyone.